Tabii Hayatcan Hanım gerçekten şiirde ekol, seslendirmede. Onun ardından ben okumam böyle ne diyeyim, suya şey dökmek gibi bir şey. Berrak suya. Şimdi o yoksa, o olmasaydı Mevlana Hazretleri Mesnevi olmazdı. O olmasaydı Sarı Çiçek de olmazdı, Yunus Emre de olmazdı. Necip Fazıl da olmazdı. Nurullah Genç hiç olmazdı. O olmasaydı. Nasıl olsa biz bize kalır. Rahat rahat bakabiliriz. Yabancı kimse yok.
Canla yürekle dinleriz Ömer abi.
Evet. O olmasaydı Hacı Bektaş Veli de olmazdı. O olmasaydı belki kainat da olmazdı. O kainatın gülü. Fahri Alem Efendimiz'e yazdığım yeni bir şiir. Biraz bu şiirler biraz arzuhal gibi, şikayet gibi. Gittikten sonra senden uzak kaldı Yemen elleri. Sahra çoban oldu gittikten sonra. Vaiz, tez anlat, tez gayri halleri. Bize bir hal oldu gittikten sonra. Huşu duyulmuyor, aşk sana muhtaç. Tekrar gel ne olur, kucağını aç. Secdeden secdeye ağlaşır Miraç. Dağ taş Bilal oldu gittikten sonra. Her şeyde başkalık, gül dalında kan, sensizlik içinde mana ve zaman. O günü özlüyor işte şu meydan. Zaman ihlal oldu gittikten sonra. Seni hissedenler sessiz gülizar, sana söyleyecek sanki yüzüm var. Ey ebedi güzel, ikliminde yar, hal kıydı kal oldu gittikten sonra.
Zihinler bulanık, ifade boğuk, mısralar sancı yeis, heceler eğik. El atıp koşsam da soluklar soğuk, duygu, aşk çöl oldu gittikten sonra. Zevk, sefa dahilden göz kırpar heyhat, raks eder sokaklar iffete inat. Yangına müptela sensiz her hayat, edep paymal oldu gittikten sonra. Edep paymal oldu. Ümmet olabilmek ümmet, Adem'in şanı. Kölelik zapt etti bütün cihanı. Kulluğu kirletti nefs zebanı. Kul kula kul oldu gittikten sonra. Muasır medeni hep diri diri, tabuta devrettik mihrap tekbiri. İhlasta cüceyiz, isyanda iri, sekerat bol oldu gittikten sonra. Faran yamaçları saba bezenmiş, yer göğe kasveti terk edip sinmiş, dağın uğultusu vadiye inmiş. Dünya sefil oldu gittikten sonra. Cehalet düzine beladan bela, çılgınlık taptaze, her yer Kerbela. Paslanmış düşünce sürüyor hala, kaç ihtilal oldu gittikten sonra. Efendim, gül yüzlüm, hep hayal kurdum. Bütün benliğimle coştum, yalvardım. Yılları yıllara ekleyip durdum. Yok, yok meçhul oldu gittikten sonra. Şu renksiz vakitler hep seni arar. Ürperten dehşetli sahneler kalkar. Gazze'de, Keşmir'de kan gözyaşı var. İdamlık yol oldu gittikten sonra. Göçmen kuşlar gibi sıralanırım. Aklıma düşünce paralanırım. Hüznünü, hüznünü duyunca yaralanırım. Gözyaşı, gözyaşı zül oldu gittikten sonra. Senli tepelerde aradığım kent, sensizlik ötesi bir acı kement. Bir kerecik daha ne olur, bir kerecik daha teşrif et. Yok, yol hizmihal oldu gittikten sonra. Derin bir tahayyül meftunu yakar. Seni anlatamam azizim ben yar. Hoş yürek sesleri, belki de efkar. Ney, ney hasbihal oldu gittikten sonra. Sen Nebi Mürsel, sen hep yaşarsın. Mekke'de, Uhud'da, Sina'da varsın. Revaha'nın hüznü bende sarsın. Hissiyatlar oldu gittikten sonra. His arzuhal oldu gittikten sonra. Hissiyat lal oldu gittikten sonra. Saygılar sunuyorum.
Dalkanat.
Ya devlet.
Küçük Dalkanat.